Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu videomda 2023 TYT sınavında fizik adına neler beklediğimi daha ayrıntılara girerek anlatacağım. Birinci sorumuzla başlayalım. Tabii bu basın kitapçığı olacak olan birinci soru. Birinci soru her zaman fiziğin doğasından gelir. Ve fiziğin doğasındaki olan kısımda ya temel türetilmiş büyüklükler, ya adezyon kohezyon ya da çok basit düzeyde öz kütle. Her zaman ilk sorunun bu üç konu başlığı altında döndüğünü göreceksiniz. Hemen örneklendirelim. 2022 son yapılan TYT ve MSÜ'de her iki sınavda da öz kütle geldi. 2021'deki her iki sınavda da gelen soru adezyonla alakalıydı. Dolayısıyla 2020'deki olan soru da temel türetilmişti. O zaman bu sene temel türetilmişte sıra. Ve gerçekten MSÜ'ye bakarsanız ütü sorusu, güç sorusu ve akımla alakalı hangisinin temel türetilmiş olduğuyla alakalı bir soruydu. Bu seneki TYT'deki beklentimiz de bu ama eğer bu olmadıysa da soru emin olun adezyon, kohezyonun ve öz kütlenin dışına çıkmayacak. O yüzden daha farklı ve geniş konulara çalışmanıza gerek yok. Hemen ikinci soruya geçelim. İkinci sorumuz hareket konusu. Harekette değişmeyen bir şey. Soru ya hız ve sürat arasındaki farkın ne olduğunu sorar. Hızın yer değiştirme bölü zaman olduğunu, süratin alınan yol bölü zaman olduğunu, bunlar arasındaki farkı soracağı bir soru olur. Ya da gündelik hayattan Newton'un yasaları dediğimiz, yani kuvvetin, ivmenin neler olduğu, ne anlama geldiğini, sen ivmelenmenin bir hızlanma ya da yavaşlama ya da vektörel anlamda hız değişimi olup olmadığını bilmeni istiyor. Aynı şekilde Newton'un hareket yasalarındaki eylemsizlik ve etki tepki üzerine de sorular karşımıza geliyor. Arkadaşlar eylemsizliği herkes tanım olarak biliyordur ama eylemsizlikte cismin durumunu koruyabilmesi için cisme etki eden net kuvvetin sıfır olması gerekmektedir. Yani kuvvet yoksa ivme de yok. İkinci yasamız, kuvvete maruz kalıyorsan da net bir ivme olması gerekiyor. 3'teki etki ve tepki büyüklüğünün eşit olduğu durum. Bakarsanız sadece sorular bunlarla ilgili temel yargıları soran sorular olduğunu göreceksiniz. Üçüncü sorumuz biraz zor bir soru. Ne anlamda zor? Ya kaldırma kuvveti, ya basınç ya da iş, güç, enerji olacaktır. Bu üçünün dışına çıkmaz arkadaşlar. Ama girdiğiniz denemelerde hem iş, güç, enerji, hem kaldırma kuvveti, hem basınç görüyorsanız çöpe atın o denemeleri. Çünkü bu sınavda gelecek olan üçüncü soru bu üçünden biri olacak sadece. Örnek ama belli bir skala da yok burada. Geçen yıl bakarsanız 2 yıl arka arkaya basınç sordu. Ondan önceki 2 yıl kaldırma kuvveti sordu.
Bir sene iş güç enerji sordu. Hani gelecek soru bu konulardan nereden gelecek belli değil ama yine iş kuvvet çarpı yol demek, mekanik enerji basit düzeyde ne demek, güç ne demek, kaldırma kuvvetindeki en temel şey arkadaşlar, bir cisim yüzüyorsa ve askıda kalıyorsa o cisme etki eden kaldırma kuvveti o cismin ağırlığı kadardır gibi ya da basınçlardaki en temel formüllerle çözebileceğiniz yüzeysel, çok derinlemesine girip hesaplamalar yaptığınız sorular değil, en temel bilgiyle çözülebilecek bir soru gelecek. Ama unutmayın, bu üç konudan sadece birinden soru gelecek. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü soru arkadaşlar hep ısı ve sıcaklıkla alakalı gelir. Bu konuda da aslında 4 tane alt başlık var. Nedir bu? Hani artık hepiniz biliyorsunuz, bir maddenin ısısı diye bir şey yok. İkinci olay ısıl denge durumu ve aynı şekilde iç enerji kavramları. Bunların dışında öz ısı ne demek? Isı sığası ne demek? Temel anlamda bunların kelime anlamının ne olduğunu biliyor musun? Bilmiyor musun tarzı sorular ya da yine gündelik hayattan, yoldan geçen adamın bile yapabileceği tarz yoruma dayalı bir soru. Ya bize tablo verir, verilen tablodan yorumlama istenir ya da çok çok basit düzeyde genleşme sorabilir. Geldik 5. sorumuza. 5. sorumuz hep elektrik olacak demiştim bir önceki videomuzda. Burada lamba parlaklığı gelebilir ya da en basit düzeyde gündelik hayattan iter çeker elektrik, yani elektrostatik sorusu. O yüzden lamba parlaklığı sorularının nasıl çözüleceğine hakim olursanız arkadaşlar bu soruyu da cebe atarsınız. Küçük bir tüyo vereyim. Lamba parlaklığı akım dağıtılarak çözülmez arkadaşlar. Buradan genelde yanlış yapanların en büyük hatalarından biridir bu. Yapılacak şey volt dağıtmaktır. En kolayı budur. Bununla ilgili bu Murat Tanış Fizik YouTube kanalında sadece TYT lamba parlaklığı soruları nasıl çözülür diye bir videom da var. Oradan bakabilirsiniz. Altıncı soru arkadaşlar. Altıncı soru. Sistemin ilk başlarında 2018'lerde ya 6 ve 7. soruyu optik olarak sorup dalgalardan soru sormuyordu. Yani iki optik gelebiliyordu ve dalgalar gelemiyor biliyordu. Ama son 3-4 yıldır hep 6. soruyu dalgalar konusundan, 7'yi de optikten soruyorlar. Ama dalgalarda atmaların yansıması, sabit uçtan nasıl geldi, hareketli uca nasıl gitti tarz sorular değil arkadaşlar. Bizim meşhur bir formülümüz var. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans, yani V eşittir lambda çarpı F. Hızın ortama bağlı olduğunu, yani frekansı artırsan da azaltsan da hızın değişmeyeceğini, hızın değişmesinin de frekansı etkilemeyeceği bilgisiyle çözülecek soru. Ben her zaman şunu derim, öğrencilerim bilir benim.
Dalgalardan gelecek sorunun ne olduğunu gerçekten bilmiyorum ama cevabı V eşittir lambda çarpı frekansla çözülecek bir sorudur. Cevabı biliyoruz yani. Bakın 2022 MSÜ sorusu, yani 2023 en son girdiğiniz MSÜ sorusu ve 2022-2021 sorularına bakın, sadece bu bilgiyle çözülen sorular arkadaşlar. O yüzden dalgalarda sadece bu kısma odaklanmanız yeterli olacaktır. Ve son sorumuz, 7. sorumuz optikten gelecek. Ama optik bildiğiniz gibi çok geniş bir konu. Sorunun nereden geleceğiyle alakalı tam bir bilgi veremiyorum. Ama EBA optik testleri vardır arkadaşlar. Oradaki optik sorularına bakarsanız güncel ve güzel sorular vardır. Oradan sorarlar, oradan benzer sorular gelirler. Benim beklentim nedir derseniz aydınlanma şiddeti ve ışık akısı gibi konulara bu sene için ekstra bir özen gösterirseniz sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.